Gel. Delirdin.
Çin'e mi?
Çin'e tabii.
Nasıl?
Nasılsa ya, gemiyle, uçakla. Yürü.
Mangır nerede?
Mangır olayını öyle bir çözmüşüm ki. Aklın divan durur. İstanbul'a gidince açacağım barı. Her şey çok güzel olacak. Gel valla.
Aç şunun sesini ya.
Hayırdır? Aşık.
Güzel söylüyor çocuk. Şu gözlere bak ya. Şuraya bak, güzelliğe bak, gözlere bak Altan.
Lan göz diyorsun, iki tane çizgi var orada be.
Oğlum, olay zaten o çizgilerde. Bütün olay o çizgilerde.
Seviyorum ama kimi? En tatlı birisi mi? Nasıl söylesem sana, çizgilere baksana.
İnsan olmak yetmez, yetmiyor zaten. Süpermen, süpermen olmak lazım bazen. Nasıl da yeniden aşık oldum ben. Bu sevda bambaşka avare. Ne bileyim ben.
Aşıktım.
Aşığım.
Bir kuş kanatlanır şu gönlümden, çırpınır çırpınır da uçamaz. Gene bir davet çıkarsa senden.